Herkese merhabalar. Ben uzman estetisyen Tuğba Akbaba. Bugün sizlere lazer epilasyon nedir, lazer epilasyon işlemlerimizle ilgili olarak neler yapıyoruz bunlardan bahsedeceğim. Lazer epilasyon, vücuttaki istenmeyen tüylerden kalıcı olarak lazer ışınları sayesinde kurtulma yöntemidir. Merkezimize gelen misafirlerimiz öncelikle vücut analizlerinden geçmektedir. Bu vücut analizlerimizde kişinin kıl yapısı, ten rengi ve uygulanacak cihaz çok önem taşımaktadır. Tuğba Akbaba Güzellik Merkezimizde kişinin vücut analizlerine göre farklı farklı cihazlar kullanıyoruz. Kişinin kıl yapısı ve ten rengi cihaz seçimimizde önemli rol oynamaktadır. Merkezimizde ağrısız ve acısız atış teknolojisine sahip Avrupa'dan sonra Türkiye'de ilk ve tek olan Dr. Tesla Nano 808 lazer epilasyon cihazımızı kullanmaktayız. İlk seansta gözle görülür sonuçlar elde ettiğimiz ve müşteri memnuniyeti yüksek olan cihazımız Tokat'ta sadece merkezimizde yer almaktadır. Ücretsiz ön görüşme ve deneme atışları için sizleri Tuğba Akbaba Güzellik Merkezimize bekliyoruz.